Merhaba sevgili dostlar, ben Erhan Çelikel. Evet, bugün 22 Ağustos saat 6-6.30 civarı aralığımızdayız. Bir gün önce pazar günü bu kovana hazır ana vermiştim. Kek tarafındaki teli de açmıştım. Şimdi kovanı açacağız, birlikte kontrol edeceğiz. Ben de açmadım, yeni açacağım. Açılış anı da video ile sizle paylaşmak istedim. Bakalım ana arı çıkmış mı? Kafesin içinden kabul etmişler mi? Ne durumda? Şimdi hep beraber kontrol edeceğiz arkadaşlar. Dün bölmüştüm bu kovanı. Yaklaşık bir 30-36 saate yakın oldu. Yani sabah bölmüştüm. Bir gün sonra bugün akşam saat şu an 6.30 civarı. Bakalım kovanımızı birlikte açalım, ne olmuş hep birlikte görelim. Evet, şimdi kovanımızı açıyorum. Bakacağız anarımız çıkmış mı kafesten. Arılarımız onu kabul etmiş mi? Evet. Kovanın içinde biraz değişik olaylar var şu an. Arıların bir kısmı yerde. Şunu göstereyim. Bak, ben de yeni açtım. Daha dün bölmüştük. Bir kısmı yerde, bir kısmı orada yığılmış. Bir kısmı çıtaların üzerinde. Bakacağız. Kafesimizden ana arı çıkmış mı? Şöyle bir hafiften duman verelim. Arkadaşlar kovana bir de Bacillus bakterisi sıkalım. Evet. Ya Allah. Ya Bismillah diyoruz. İlk çıtamızı kaldırıyoruz. Bakalım üzerinde. Zaten ana arı boyalı. Sarı boyalı, eğer geçmediyse boyası. Sarı boyalı diye biliyorum. Çabucak görebiliriz. İşte yok. Evet. Şimdi evet. Yüzüğün şeyin kafesin olduğu çıta bayağı kalabalık. Yine de peteğin üzerine bir bakayım. Kafesin içinde sanırım. Ana arı halen çıkmamış. Evet, burada yok. Şimdi kafesi alacağım arkadaşlar.
Kafes burada. Göstereyim. Kafesin üstünde halen yoğunlaşan arılar var. Görüyorsunuz. Şimdi kafesi alacağım oradan. Değerli dostlar. Bakacağım. Bismillah diyoruz. Kafesi alıyoruz. Evet, kafesi açmışlar. Mı? Ana arı içinde sanırım. Keki bitirememişler herhalde daha. Ana arıya ulaşamamışlar. Şöyle göstereyim. Keki henüz bitirememişler. Ana arıya ulaşamamışlar ama ana arının üstünde bir yoğunluk var. Biz şimdi bunu buradan açıyoruz. Evet. Buradan raptiyeyi çıkaracağız. Ana arıyı özgür bırakacağız arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Henüz keki bitirmemişler ama ana arının kokusuna alışmışlardır. Şimdi böyle çıtayı yaklaştıralım. Yaklaştıralım. Üzerine koyalım ve bekleyelim ana arımızın çıkmasını. Evet, şimdi anayı çıkaracaktır bunlar dışarı. Ben de şöyle göstereyim size. Evet. Evet. Kafesin ağzına tutuyorum kamerayı. Bakalım ana arımız çıkacak mı? Kekini bitirememişler daha. Yani bayağı bir oldu. Bayağı arılar üzerine yoğunlaşıyor gördüğünüz gibi. Bakalım ana arımız bir çıksın bakalım. Sanırım onu ikna ediyorlar şimdi çıkması için. Şöyle biraz taciz edelim. Ana arı içeride arkadaşlar. Evet, şimdi çıkacak. Üfürdüm içeri. Ana arı geziyor. Gördüm boyalı. Geliyor. Geliyor. Hadi. Çıkmıyor daha. Geziyor içeride ana arı. Şimdi çıkacaktır elbette ki. Çünkü arılar içeri girmiş çıkmış. Herhangi bir zarar vermediler. Bakalım.
Evet, keki bitirememişler. Ana arı da içeride. Evet, çıkacak. <laughs> Kamerayı almak istiyorum çıktığı anı. Daha çıkmamış. Naz ediyor. Çıktı. Arkadaşlar gördünüz. Çıktı ve indi içeri. Evet, ana arı içeri indi. Şimdi iner inmez hemen ana arıyı taciz etmek istemiyorum. Bu böyle kalsın. Şöyle bir 15-20 dakika sonra tekrar açıp bakacağım. Bakalım ne yapacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi yeni ana arımızı bir kontrol edelim. Girmişti kafese. Biraz bekledik, bir 20-25 dakika geçti. Bakalım ana arımız nasıl bir faaliyet yapıyor. Hemen bir kontrolünü sağlayalım. Evet. Şu kafesimiz şurada dursun. Bakalım, bismillah. Ana arımız zaten boyalı. Çabucak görür gösteririm. Burada yok. Benim ana arılarım boyalı değil normalde. Bu hazır olduğu için boyalı. Bakalım anamıza nasıl bir ilgi alaka var. Hemen kontrollerimizi yapalım. Evet. Burada göremedim ana arıyı. Çıtaya bakalım. Evet, daha yeni. Burada işte anamız. Göstereyim dostlar. Sarı boyalı. Zaten gözüküyordur. Şöyle göstereyim. Bakın geziyor. Bakımını, temizliğini yapıyorlar. Karniyol marka bir ana arı. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sarı boyalı. Zaten kameraya da gözüküyordur. Geziyor bakın.
Hizmet ve hürmetlerini yapıyorlar. Ve ana arı hemen gözenekleri kontrol ediyor. Demek ki yumurtlamaya hazır. Arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Bakın geziyor. Maşallah. Tamam, bunlar her halükarda kabul edecekler. Evet, dün sabah vermiş olduğumuz ana arı bugün kovana ben dahil ettirdim. Keki tam bitirememişlerdi. Bu sürede alışmışlar. Bakın besliyorlar ana arıyı, görüyorum ben buradan. Etrafına daire yaptılar. Anayı besliyorlar, bakıyorlar. Sarı boyalı karniyol marka ana arımız. Hayırlı uğurlu olsun. Tahminimce kabul ettiler. Bir sıkıntı gözükmüyor. Arı yoğunluğu ve mevcudu da iyi arkadaşlar. Bunu ana arımız yumurtasını bırakmaya başladıktan sonra yardım ve desteğimizi yapacağız. Evet. Bunun içerisinde kek var mı bilmiyorum. Evet, bunda da kek var biraz. Şöyle alalım. Kenara. Buna gerek yok artık. Evet, bu şekilde videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Arımızı kabul ettirmiş olduk. Şöyle bakteri uygulamasını da kovan içine yapayım. Şimdilik 3 çıta. Kapalı yavrular da çıkacak bir haftaya kadar. O kapalı yavrular da çıkınca bu çıtaya da basar. Daha sonra desteğimizi yapacağız. Bu şekilde şimdi kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Hazır ana. Karniyol marka hazır ana. Kabul ettirme gayet başarılı oldu. Görünüşe göre. Arkadaşlar. Şeyin altında arılar kalmış. Evet, çıkın bakayım oradan. Çıkın bakayım, çıkın çıkın çıkın. Polen tuzağının altında kalmışlar. Çıkamıyorlar. Şu tuzağın önündeki açalım. Polen tuzağının önünde şöyle bir yer var arkadaşlar, kapağında. Bunu kırıyorum. <clears throat> Ola ki yanlışlıkla altına girenler buradan giriş çıkış sağlayabiliyor.
Tamamdır. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ana arımızı kabul ettirmiş bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 2022 yılı Ağustos'un 22'si. Dün sabah 6.30-7 civarlarında bölmüştüm. Bugün de saat 6.30-7 akşam. Yani ne kadar olmuş? 24 36 saati bulmuş arkadaşlar. 36 saatte kabul gördü anamız. Bu şekilde videoyu kapatıyorum. Herkese güzel bir hafta geçmesi dileğiyle hoşça kalın arkadaşlar.